İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu iki gün önce sosyal medya hesabından paylaştığı bir tweetinde otuz Mart'ta kırmızı çizgileri çekiyoruz görseliyle bir içerik paylaştı. Biz de e, bu içeriğin ne olduğunu araştırdık ve otuz Mart tarihinde ülke genelinde e, yaya önceliğine dikkat çekmek amacıyla uygulama yapılacağını öğrendik. Biz de bugün sürücülerin yaya geçitlerinde yayalara öncelik veriyorlar mı, vermiyorlar mı bunu merak ettik. Evet. Yaya geçidinde yaya varsa öncelik vermeleri gerekiyor.
Durmaları lazım. Durmaları lazım.
Bekliyoruz. Hala yer veren yok. Bekliyoruz.
Maalesef.
Bekliyoruz. Yer veren yok. Hala yol vermiyorlar ve o
Kazaya sebep oluyoruz.
geçmiş olsun. İşte böyle oluyor. Ve o o Meydana gelen trafik kazasında yaya geçidi hem trafik levhalarıyla hem de beyaz çizgilerle belirlenmiş olmasına rağmen ve yaya geçidi üzerinde yaya bulunmasına rağmen gelen sürücüler ne yavaşladılar ne de durdular. Öncelikle yavaşlamaları gerekiyordu. Yaya geçidinde yayayı gördükleri andan itibaren de durmaları gerekiyordu. Kargo sürücüsü yaya geçidine dair trafik levhası olmasına rağmen yavaşlamadı. Biz yaya geçidindeydik. Belki bizi son anda fark etti. Belki de kamerayla çekim yaptığımızı gördü. Son anda frene basarak durdu. Arkadan gelen otobüs sürücüsü ise takip mesafesini korumadığı için öndeki araca vurdu. Karayolları Trafik Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesine göre yaya geçidinde bekleyen bir yaya varsa yol vermek zorunda. Biz bekliyoruz ama yol veren yok. Bakın iki tane de genç kardeşim var. Bekliyoruz değil mi karşıya geçmek için? Yer veriyorlar mı? Hala vermiyorlar. Geçelim. Karşıya geçeceğiz. Bekliyoruz. Polis geliyor. Bakalım polis yer verecek mi bize? Polis yer verdi. Evet, işte bu. Olay bu.
Yaya geçitlerinde yayalara öncelik tanındığını biliyor muydunuz?
Biliyorum.
Peki yaya geçitlerinde size yol veriyorlar mı?
Ben veriyorum. Genelde araç kullandığım için kendim veriyorum ama verilmesini isterim yani. Ankara'ya geldiğimiz zaman da yani şoförler bile kendileri vermiyorlar ya yani. Ya bir çıkış yaptığın zaman bile durma şey, şekilleri yok. Ya sıkıştırmaya, sıkıştırmaya falan devamlı Ankara'da görüyorum yani.
Biliyorum.
Peki sizce bu kurala uyuluyor mu?
Çoğunlukla uyulmuyor. Yeterli değil. Ama sadece Ankara değil, Türkiye'nin hiçbir yeri yeterli değil. Bu uygulama yanılmıyorsam bir yıldır başladı.
Bugüne kadar araç sahipleri yolların kendilerine ait olduklarına inanırlardı. Artık yeni yeni oluşmaya başlıyor. Bu da kültürle, eğitimle alakalı kızım.
Yani kısmen.
Siz sorun yaşıyor musunuz bu konuyla ilgili?
İllaki, illaki yaşıyoruz.
Araç kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Peki buna özen gösteriyor musunuz?
Ne desem yalan olur yani.
<laughs> Elinizden geldiğince.
Tabii elimizden geldiğince.
Zannetmiyorum. Çoğu vermiyor. Ne yazık.
Peki bu sorunun üstesinden gelebilir miyiz?
E, geliriz önce kendimizi eleştirmemiz lazım.
Trafik dediler hani araba görünce duracak dediler. <laughs> Durmaktan rüzgardan korkuyoruz yani. Yani bu haksa sallanması gerekir değil mi? Öyle değil mi?
Bazıları şey yapıyor, saygı gösteriyor.
Evet.
Bazı şoförler saygı gösteriyor. Bunu kabul etmek lazım ama hepsi değil tabii. Hepsi değil. Ama duruyor mesela. Şurada ben geçerken durduğunu fark ediyorum. Duruyor araba, ben geçiyorum. Evet. Yani öyle de var. Tek kelimeyle eğitim. Bunun haricinde başka bir şey yok. Eğitim. Türkiye'de de o yok maalesef. Böyle devam edecek herhalde. Vaziyet öyle.
Eğitim alacağımız yeri de, eğitim alacağımız yeri de bilsek oraya gideceğiz ama orada bilmiyoruz. Adres yok.
Yaya geçitlerinde yayalara öncelik olduğu söyleniyor.
Hayır, kesinlikle söylenmiyor. Ben bu yolda devamlı gidip geliyorum. Bak şuradan karşıya geçerim ben. Her geçişte sıkıntı yaşarım. Yani hiçbiri de ya yaya geliyor, saygılı olalım, biraz frene basalım. Nadir olur yani, nadir. Hatta şeye bakarsınız, camına bakarsınız. Eğitimli insanlar bile buna dikkat etmiyorlar. Yayalara öncelik verilmesi lazım. Ben sadece kendim için söylemiyorum. Çoluk çocuk da geçiyor oradan. Yani en azından onlara dikkat etmek lazım. Yani Türkiye'de bu duyarlılık oluşmadı. Oluşması lazım. Umarım sizin de yayınlarınızla bu duyarlılık oluşur, daha da artar.